Hey selam, ben Tobay Han. Evet arkadaşlar, bugün Age of History iki Türkiye serisine bir daha başlıyoruz. Çünkü e, seride videolar bayağı bir karıştı da. Modern dünyadayız. Yıl iki bin on sekiz. Bakın burada Beşar Esad'ın Suriye'si var. Öncelikle bir Türkiye serisi ile başlıyoruz. Şimdi oyna diyorum. Haydi bismillah. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi önce vergiler, mallar, yani nüfus istihdam edilebilir bir nüfus yatırımı için ve ekonomi için yatırımlar ayarlandı. Gelirimiz altı bin sekiz yüz oldu. Pardon, altı bin altı yüz sekiz olmuş, pardon. Şimdi önce araştırmaya veriyorum. Teknolojimizi yükseltecek on altı teknoloji puanı. Kolonizasyon ücreti geçmiş çağlarda daha uygun oluyor. O yüzden bunları böyle dağıtıyorum. Bu arada bu seri e, nasıl diyelim, çok dünya fethini oynamıyoruz bu seride. üç puan kaldı. Onlara vergi, üretim geliri, bir de ekonomi büyümesi. Evet. E, şimdi ilişki geliştireceğim medeniyetler. Azerbaycan, Kazakistan. İttifak kurmayı düşündüğüm bir Pakistan devleti var. Ee, İran'a saldırmaması için. Hı. Avrupa'ya baktığımızda Karadeniz'deki Rus devleti bize çok büyük bir tehdit oluşturabilir. Hmm. Afrika'ya indiğimizde Etiyopya ve Nijerya ilişkileri geliştirmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ekstra bir bilgi vereyim. İlk elli turda asla ve asla savaş ilan edemezsiniz. Ederseniz koalisyon, yani karşı devletler size karşı birlik oluşturuyor. Ve hemen yiyorsunuz. Mesela ben bunu bilmediğim zamanlar gene Türkiye oynuyordum. Suriye'yi almıştım. Abi bana kur-, görebileceğiniz en kötü koalisyonlardan bir tanesini kurdular. Neyse, Almanya, Polonya yakın zamanda yıkılacaktır. Fransa olabilir. Birleşik Krallık kesinlikle geliştirmemiz gerekiyor. İspanya, Portekiz, e, İtalya'da olsun hadi. Belki Macaristan'la da ittifak kurulabilir ama ben Rusya ve Pakistan'ı kesinlikle istiyorum. Azerbaycan, Pakistan, Kazakistan'da bir, bir müttefik olduğum bir dünya vardı, efsane. Neyse bakalım, şimdi diplomasi kısmı bitiyor. Şimdi turları atlatmadan önce şuradaki orduyu da terhis edeceğim. Ya da etmeyeyim. Suriye Savaşı'na donanma olarak çıkartırım. Neyse. Hadi başlayalım. İlk elli turu bitireceğim.
Turları atlayayım, yatırım yapacağım direkt. Bunlar benimle ilişki geliştirmiş. Suudi Arabistan ve İran. Oo, Kenya ve Rusya bize diplomatik, diplomatik ilişkileri askıya almış. Kötü oldu ya. İran'a İran için güzel de. Ruslar beni hakikaten korkutuyor. Bakar, bakar mısınız abi toprakların büyüklüğüne? İşgal edelim de, dedik şuralara falan, batıdayız zaten. Doğu nüfusu düşük. Ekonomileri mesela seksen iki bin, teknolojileri sıfır nokta otuz altı, iki milyon nüfusları var. Bizim daha bir nokta üç milyon. O yüzden acilen e, en kolay şey e, şekilde onları geçebilmeliyiz ama Almanya da bana hakaret etmiş. Kötü oldu ya. Oğlum Almanya niye ki de bir <laughs> şey hakaret ediyor? Bu arada Suriye'den sonra Lübnan, Ürdün ve Irak ve İsrail alacağım. Bir de Kuveyt. İsrail'den önce Kuveyt. Sonra Kıbrıs devletlerini alabilirim ya da ilk fark etmez. Kamerun ve Arjantin benimle ilişki geliştirmiş. Oğlum bu ne lan? Herkes benimle, <laughs> bütün futbolcular benimle ilişki geliştiriyor. Dur Brezilya'yı da istedim bir dakika. Oğlum, aa, diplomasi puanlarımız yok. Oğlum Endonezya ben Çin'e saldırması için kullanabilirim lan. Doğu Türkistan'ı almak adına. Neyse ben Pakistan'la diplomasi puanım yok. Uf, neyse. Nijerya evet. İsti neyse. Teknoloji yatırımı yapalım. Teknolojik olarak oha dünya çok geride lan. Biz hiç değilse bir ilerle ilerleyelim bayağı. Oha bu çok güzel. Direkt başladı şeyler. Yatırımlar ve hemen teknoloji puanları geldi. Araştırmaya veriyorum. Kaç turda bir yükseliyor bu arada? Oha çok bir turda bir yükseliyor lan. Bir dakika doğru mu? Çok oha. Abi çok güzel. Avustralya olmaz mı? Avustralya istemiyoruz abi. Neyse. Ee, tamamıyla gelişmeliyiz abi. Oyunu kaydediyoruz İlk her on altı tur sonunda genelde. Myanmar ne alakalı lan? Neyse. Abi sıfır nokta beşi de aş açtık. Full, burada teknoloji fullerim ya. Abi çok saçma. Bel Bazı ülkeler bana saçma sapan hakaretlerde bulunuyor. Güney Afrika Birliği yapmış mesela.
İyi bak. Suriye ne alakalı lan, ben seni fethedeceğim. Neyse bunu da nüfus artışına vereceğim. Neyse biraz daha para biriktireceğim. Dünya birinciliği istiyoruz şu anda. Ruslarla hala ilişkileri geliştiremiyorum. Azerbaycan. Pakistan'la kesinlikle bir ittifak yapmak istiyorum ama. Ee, abi dur, Japonlar Çin'i doğudan bastırır lan aslında. Japonlarla da ilişkiyi geliştirelim. Bu Endonezya'yı da müttefik almak istiyorum ama az önce kendileri bana bir hakarette bulundu. Hindistan'la aram eksik. Pek içime sinmiyor ama ittifak teklif etsem bu arada oha. Abi ittifak teklif etsem az daha ilişkileri geliştirmek lazım. Şu, şu ikisini de müttefik almak istedim lan şimdi. Bu arada ama ikisinin arası, aralarındaki ilişkiler çok kötü işte. Pakistan bir benle arası iyi. Ulan Kazakistan sen de Pakistan'la ilişkini geliştirsene ya. Neyse buralara atlayalım. Yunanistan bana bir hakarette bulunmuş. Meksika ilişki geliştirmiş. Evet arkadaşlar, artık ekonomi yatırımları vakti. Ankara ne kadar? Sakarya. Romanya çok. Yani. Nerede Ankara? Tamam. Oğlum Rusları geçer miyiz lan acaba? Tamam. Ee... Aa dur şeyi açmayı unuttum. Ay, tamam yatırımları kapat. Abi, e, Azerbaycan Pakistan arası nasıl? İyi gibi. Kazakistan'ın çok kötü. Önce Pakistan'a ittifak teklif edeceğim. Tamam, kabul edildi. Tamam. Neyse. Teşekkür. Oğlum yavaş lan. Aynı anda şey yaptınız. Neyse.
Yani bura değil de. Hadi sen de kabul edersin. Reddedildi. Sen reddedildi. Bu Pakistan'la arası çok kötüymüş lan bu devletlerin. Pakistan işte ise bir Kazakistan'la ilişkiyi geliştiriyor. Ruslar Pakistan'a nasıl bakıyor? Pakistan Ruslara nasıl bakıyor? Pakistan'la ittifak yapabilecek, yap, yapabileceğin başka hangi ülkeler var? Yaptırabilir. Zamanla Ruslarla ilişkisini geliştirir zaten ya. İlk elli, elli tur geçmiş sonunda. Artık hazırlıklara başlayabiliriz. Savaş hazırlıklarına. Tamam. Her bir sınıra yaklaşık e, üç bin ordu yeterli olur bu arada. Kaç? otuz bin bu otuz iki bindi galiba. Bir dakika bir daha bakayım. otuz iki bin yirmi dokuzluk bir ordusu var. Aa, ekonomisi var. Her sınıra mutlaka bence üç bini açmalı ordu sayısı. Tamam. Ordulara baş, basmaya başlamıştık. Bu arada Japonlarla ilişkiyi bir daha geliştireceğim. Neyse. Ondan sonra şuradaki orduyu denize çıkaracağım. Aa, hiç liman falan inşa etmemiş miyiz? Kötü oldu. Dur. Hatay'dan başlayalım o zaman liman inşa etmelere. Ama Japonya ile ittifak yapmayı denesem. Müttefikler ya Pakistan'la eksi yirmi altı yorum. Neyse. Burayı da bir biraz inşa edeyim. Bir tane de Antalya, Alanya'ya inşa ettim. Tamam, önce bunlar saldırsın. Güçlerini tüketirim böylece. Şöyle orduyu ikiye böleceğim. Şu orduyu da ikiye böleceğim. Bu orduyu da ikiye böleceğim. Yani şuradaki orduyu doğrudan askeriye çıkarmazsın. Haydi bismillah.
Oha dur. Hatay düştü. Ee, şuradan bir asker alma işlemi yapalım. Sonra Lazkiye'ye şöyle saldıracağım. Ee, şöyle şu orduyu ikiye böleyim. Hama'ya gireceğim. Zaten Suriye'ye hızlıca düşer ya. Şimdi biri Şam'a, biri Suriye'ye. Evet, Suriye seferi başarılı bir şekilde sonuna ermiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün orduları şeye çekelim. Ve Ankara'ya çekelim. Muhtemelen bütün Suriye'yi de alacağız. Oğlum, bu ne lan? Ay, Yunan dokuz asker çıkarmış ya. Anam, ne yaptın lan? Hayır Romanya, Allah seni kahretmesin, ne yaptın? Suriye ile hızlıca barış. Hepsini alabiliyorum değil mi? Tamam. Şimdi asimilasyonları başlatıyorum. Oha, biz daha Şam'ı asimile etmemiş miyiz? Halep'i de asimile etmemişiz. Kobani diye bir yer varmış. Ben bilmiyorum orayı. Ve Lazkiye. Lazkiye pardon. Zeyla. Bütün asimilasyonları başlattım. Yunan az daha diren. Hatta gerek yok, ben direkt sen savaşı ilan ilan ediyorum. Çıkart abi. Lütfen Yunan. Bir yerleri kurtar. Oğlum bu Yunan ne kadar vasıfsızmış lan. Evet.
Hah, çok güzel. İşte böyle yapacaksın. Çıkar Atina'ya. Bunları da Atina'ya çıkaralım. Romanya bu kadar kısa sürede savaş ilan etmez normalde. Şimdi hmm. Ha, hepsini alabiliyormuşum. Orduları şimdi tam anlamıyla Ankara'ya çekebilirim. Arda arda üç savaşa girmiyorum. Koalisyon yemek istemiyorum. Yani diğer dünya devletlerinin görüşü bana karşı devamlı bir azalma, hakaret içine girebiliyor. Oyunun mantığı bu. Asimile başlamadığımız yerler varmış mesela. Asimilasyonlara. Afyon ve Şanlıurfa'nın nedense birden şey düştü. Asimilasyonları düştü. Pardon, asimile oranları. Pakistan arası düzeldi mi birkaç tanesiyle de olsa. Pakistan'ın sevdiği medeniyetler arasında kimler var? Oha, Pakistan, İran'ı aman Ermenistan'ı tanımıyor musun? Oo abi lütfen. Oh be. Sen al, senle de öyle iyi seviyelere çıkarmam lazım. Yani şöyle artı doksana getirelim. Tamam. İttifakı neden? İlişkiler, hükümet ve medeniyet gücünden tamam da. Oha. Pakistan ve Kazakistan'dan eksi elli sekiz yiyorum. Peki oldu İran. Aram artık tutmuş. Tamam.
Bir de asimilasyonları başlatayım. Tamam. Yavaş yavaş yirminci dakikalara doğru geliyoruz. O zaman bölümün kalanında ee, biraz teknoloji yatırımı yapmak istiyorum. Harika. Aa, Nijer, Nijerya. Benimle ilişkileri geliştirenlerden. Teşekkürler. Bir e, Atatürk'ün deyimiyle muasır bir medeniyet olalım diye uğraşıyorum. Bu çok kötü olmuş. E isterseniz bu bölümü de artık ben de bu bölümü kapatayım. Görüşmek üzere.